Merhaba. Bugünkü konumuz üç boyutlu paspaslar. İnternetten sipariş etmiş olduğumuz paspasımız geldi. Şimdi sipariş ederken iyi araştırma yapmanız gerekiyor. Örneğin benim aracım iki bin on Astra sedan kasa. Ee, birçok yoruma baktım. Sedan ve hatchbackler bile kalıp olarak fark ediyormuş. Şimdi bu paspasların takılarak araç üzerinde nasıl durduğuna bakacağız. Önce tabii paspaslarımızı inceleyeceğiz. Şimdi paspaslarımızı bir açalım. Kamerayı ben bir çevireyim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kutuda. Şurayı kendim yırttım. Akşam geldi. Koku yapa-, yapabilir diye düşündüm ama. Şimdi önce takmadan önce eski paspaslarımıza bir bakalım. Kamerayı bir çevireyim ben. Gördüğünüz gibi on yıllık paspaslar araçta. Artık baya baya bir deforme olmuş. Görüyorsunuz. Ortası yoktu zaten. En çok merak ettiğim bu sağ taraf. Çünkü yorumlara bakarken bir kişi, e, sedanların sağ tarafı hatchbacklere göre farklı olduğunu söylemiş ve aldığı paspası iade etmiş tam yerine oturmadığı için. Şu an için açıkçası bir çelişki var. Bu paspası tercih etmemin sebebi ise tamamen bir kişinin, e, bu paspastan sipariş ettiğini aynı model ve marka için ama arabasının sedan değil hatchback olduğu için olmadığını ve sedanların olduğunu iddia ettiği için sipariş ettim. Hep beraber bakacağız. Şimdi, e, şu evet şoför tarafı. Yalnız şöyle de bir durum var. Şu sağ taraftaki şu görmüş olduğunuz yeri kesin deniliyor bazı yorumlarda da. Tamamen net oturuluyor diyor ama ben pek kesmek istemiyorum. Şimdi takalım bakalım. Bu arada hem çekip hem takması biraz zor. Görüntü için kusura bakmayın. Şu çıt çıt.
Aynen, çıt çıtlar tam oturdu. Bence güzel gibi duruyor. Yani şimdi diğer tarafı takalım. Arkadaşlar bana göre oldu. Yani şu kenarlara falan baktığınız zaman sol tarafa doğru neredeyse pürüzsüz. Sağ tarafta şurada az bir şey boşluk var. Şimdi arkaları takalım. Şimdi arka tarafları da takalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arkalarla alakalı da şikayet çoktu. Ya baktığınız zaman bana göre aslında çok ciddi bir sıkıntı yok. Şimdi ne göze batıyor? Karanlık biraz. Şurası görülüyor mu? Evet, tam şeye kadar yaklaşmıyor. Havalandırmaya kadar yaklaşmıyor. Bir de şurada biraz bir boşluk var. Ona tam ittiğim için. Sonuçta hani buraya ayak değme gibi bir şans yok.
Bana göre gayet başarılı. Şu ortasını da takalım. Daha sonra tekrar bir güzel bir şekilde göstermeye çalışacağım size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizin için ışık da buldum. Şimdi arkada anlatmak istediğim nokta şu. Sadece şuranın bir boşluğu var. Gördüğünüz gibi. Benim için bir sıkıntı yok bu konuyla alakalı. Hatta buranın böyle olduğu daha iyi, hava sirkülasyonu daha iyi olacak. Yani önünü kapatmıyor. Ve şurada görmüş olduğunuz bir boşluk var. Bunu e, ben bilerek iteledim. Tam şuraya gelsin çünkü hani buraya ayak sürme ihtimali daha düşük diye düşündüm. E, bence bu konular Şam'da kayısı. Ya şöyle düşünün zaten. Bakın orijinal paspası. Şu orijinal fabrika çıkışı. Bunu koyduğun zaman gördüğünüz gibi ne kadar oturuyor ki. Yani farklı bir paspastan ne bekliyorsunuz? Değil mi? Ön taraflara bakalım hemen. Ben asıl önlerden korkuyordum. Ama önler bana göre gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi gayet iyi bir şekilde oturdu. Merak ettim şimdi. <laughs> Önü de bir atıp bakalım orijinaline. Bakın görüyorsunuz. Orijinalin üstüne attım. Gayet başarılı arkadaşlar. yüz yetmiş mi yüz seksen T L mi ne para verdim tam hatırlamıyorum. Ama hani e, bence değer. Gördüğünüz gibi şunu biraz geri iteyim. Heh. Burada da biraz bir şurası kabardı. Şurası, başka da hiçbir sıkıntı yok bence. Gayet iyi. <clears throat> Bir sonraki videomda da jant boyama nasıl yapılıyor fotoğrafla anlatacağım biraz anlatarak ve kesinlikle arabanın iç kokusu nasıl gider? Çoğu kişinin sıkıntısı. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.